Kanka burada olay yeni harita işte. Breakthrough işte hani ileriye gidiyorsun ya da hep koruyorsun hani. Hadi oynayak, değişiklik olsun. Bu haritayı sonradan aldılar ya oyuna. Sen belki görmedin.
Yok görmedim kanka.
Valla sıçtın o zaman.
Zor mu?
<laughs> Yok zor değil hani insan bilmediği haritada oynayınca bir tuhaf oluyor ya. Biraz tuhafına gidecek yani benim de gitti. Beğenmezsen de TDM açarız. Oh.
Aynen öyle kanka.
Oğlum yaşlılık ne zor lan. Daha demin büyük bir saksı vardı. Güneş sağ olsun suladı.
Bak gene beni almayacak oyuna ya.
Siyah ekran mı?
Hmm. Geri attı. Ana ekrana geri döndüm.
Tamam. Baştan başlayalım. Leave game dedim. Abi çiçeklere biraz fazla su vermiş. Alttaki tastan taşmış yerlere falan. Neyse onları süzdük ettik. Ben yine TDM açayım dedim.
Maria Falk reporting for duty.
Abi son saksıyı bir kalk belim bir hırt etti. Oğlum hala sızlıyor ya. Altımı işemem inşallah ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok kötü acıyor oğlum belim. Of. Ha güzel bir haber oldu hayatımda ilk defa. Bizim komşu motorları devirmişti ya.
Hmm.
Abi ödemesini yapmıştı ya parçaların demişlerdi onlar da. 3 ay sürer parçaların gelmesi. Abi gelmiş.
Ya çok iyi.
Bir telefon dediler böyle böyle. Ben de inanamadım. Tamam dedim. Bıraktım işte bugün.
Süper abi.
Ne zaman alacağım dedim. Erken getirseydiniz aynı gün verirdik dedi. Anlamadım dedim. Valla. Ama dedi şeyde alırsınız dedi. Pazartesi sizde dedi. Kanka burada köpek gibi bu evin çatısına geliyor bu lavuklar. Bilgin olsun.
Kanka SVK var bende.
Yarrağı yedik. Oha gelmiş bile ya bak. Amına koyayım ya. Gelmiş bile avradını sikeyim. Yarrağı yedik, birileri var.
Üstte. Üstte biri var burada. Değil mi?
Kanka ben arkadan kolluyorum. Ananı sikim, geliyorlar buradan.
Neredesin?
Dur ölmedim ölmedim daha. Şeye doğru yukarı çıkıyorum platforma.
Dur bebeğim.
Hah.
Ya ayak sesleri geliyor ama. Abi ben bu ayak seslerinde düşman ve bizim sesleri ayırt edemiyorum ya. Ya nasıl advantage advantage?
Bilmem
Sikerim advantage bizde ya. Ne demek ya? Ayık olun ya. Tamam bu orospu çocuk da yine çatıya çıkmış abi. Bak. Kanka hepsi karşıki evde ha. Hepsi bu civarda. Ben şuradan bir çıkayım amına koyacağım.
Ah be.
Bu bir.
Ben silahımı alayım da çatışayım ya. SVK bize göre değilmiş.
Abi yok, SVK ile bizi sikerler ya.
Neredesin sen kanka? Sana doğru gelseydim aslında.
Abi binanın içindeyim baba ben. Lavuklar burada zaten. Aynen bak bizimkileri patır kütür sikiyorlar şu an. Ben de. Aa beni alamadı. Silahtan kurtardım ben. Çok seri ya bendeki. Oo. Kanka buradalar buradalar.
Doğru geliyorum, yanında doğacağım.
Çık. Öl amına kodumun çocuğu öl. Tamam bu binayı korumamız lazım, konuşamadım.
Geldim kanka.
Ha, burada ayık olacağız abi işte camlara mamlara altlara üstlere. Bak bak. Tavuklar geliyor. Spot spot spot. Geldi.
Aldım birine.
Tamam bizden birileri öldü. Abi ayak sesleri çok geliyor ya. Ya şu çocuğu kaldırmak için nerelere gittim ya. Ölen çatıya çıksın abi her zaman. Ha buraya. Burada dönecek. Bir üst kat, bir üst kat Furki.
Oğlum burada çok adam oluyor ama lan.
Tamam.
Geldim arkandayım.
Tamam. Ben burada takılacağım abi. Amına kodum. Öldü mü o? Öldü.
Abi niye spotlamıyorsunuz ya? Üf. Şunu şunu şunu.
Beyler fazla iPhone şarjı olan var mı ya?
Kanka.
Aha.
Kanka beni kaldırsana ya.
<laughs> Çocukları pistten alalım.
Bro ne haber ya?
Nerede benim gözlüğüm amına koyayım.
<laughs>
Ben de boomer sayılırım. <laughs>
Ozi, Ozi gel kurtar bizi Ozi valla.
Ne yapıyorsunuz abi?
Valla 70'e 71 böyle bir sayıyla filan oyunu almaya çalışıyoruz.
Hadi buyur. Bakalım
71'e
Oğlum.
güncelleme.
73. Ha?
Güncelleme yapsın bakayım.
Abo senin o işler orada.
2 yıldır, 2 yıldır girmiyorum abi.
Sen de çok boşladın harbiden ha. Nasıl özledin mi piyasayı?
Ben yeni oyunu beklediğim için biraz boşladım. Dedim siz de oynamazsınız herhalde.
Öldüm. Ha, işsiz güçsüz adamız oğlum, ne yapalım, oynayacağız ya. La bir revive atın lan takım arkadaşları. Dibimde hepsi ya.
Geleyim lan.
Furki üst kattayım aynen keke. Bize bizim öbür mala bak köşede. Ben yine başladım o zaman şikayetlenmeye.
Geldi bu taraftan geliyor herhalde.
Revive revive diye ağlıyorum amına. Yok o sala uzaktan vurdular ya.
Geldi burada kanka.
Allah.
Aldım.
Helal lan.
Yayın açık mı?
Evet evet.
Ne yayın?
Yayın
Ha şey neydi bu?
yok yok orada değil. Orada açamıyoruz şu an.
Neydi senin şeyin abi ya? Nick'in.
Ben şimdi yardımcı olacağım. Sana direkt WhatsApp'tan atayım mı linkini?
Abi bilgisayardan açacağım. TS'den at.
O ne?
TS'den at şuradan.
Abicim mal gibi öldüm ya.
Ben oradan beceremem ki.
TS'yi aç. Odayı göreceksin işte.
Ama YouTube linkini oraya nasıl koyacağım?
Yazdım ben. YouTube linkini kopyalayacaksın. Oraya yapıştıracaksın.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Boomer amına.
Dur. Ana sayfa dedim. Canlıya bastım. Ve benimki çıkmıyor. Ben kendi yayınımın linkini sana nasıl atabilirim ya? Kanalı paylaş diyeyim. Ozan'ım başka türlü beceremem oğlum ben sana buradan atıyorum.
At bir bakayım abi.
Dur.
Yayınını açamıyor musun sen şu an? Yayınını. Ha ben yayında mıyım diye giremiyor musun?
Ya.
Ben yok giremiyorum, bilmiyorum. Ya Allah'a dua ediyorum yayındayımdır herhalde.
Hadi buyur.
Sen bir bak.
<laughs>
Yani elimdeki ekran OBS ekranında yayın açık gözüküyor. Ama ben bulamıyorum hani.
Kanalın adı ne söyle?
Linkini attım kanalın sana.
40 meters from my position.
Nereden attın abi?
Geliyorum Furki. WhatsApp.
Ha, WhatsApp'tan mı?
He he. Geldim Furkim. Furkim geldim Furkim.
Üst kata çıktı kanka.
Siktim onu.
Karşıdaki merdivenlerden üst kata çıktı iki kişi.
Tamam tamam. Ama bizimkiler de orada. Geldi mi o zaman bir şey?
Bulutonur alt tire BF.
He he. Oradan açtım ya. Benim eski takipçim var ya orada. Oradan açabiliyorum yayın. Bugün benim SteelSeries mouse'u götürdüm moruk. Reklam değildir.
Nereye?
Şeyini yaptırmaya. Switch'leri geldi.
Aha canlı.
Oh, adamların içine girdim.
Ya karı çağırdı ya Kadıköy'e.
Kim?
Sırf sana söz verdim diye geldim biliyor musun?
Gideceksin mi yani?
Yok gitmeyeceğim.
Gitme oğlum, onlar pahalı olur. Burada bedava oturuyoruz, eğleniyoruz.
<laughs> Biraz da onu düşündüm bu arada biliyor musun?
<laughs> Para harcama oğlum, yazık günah mı? Para kolay mı kazanılıyor amına? Bak öldüm amına.
<laughs> Dur yayını izliyor.
Karıyla oturacaksın, muhabbet edeceksin.
Aa benim sesim lan.
He. Bak burada bedava daha çok eğleniyorsun. Daha kaliteli zaman geçiyor burada.
Bir kullanıcı izliyor. O da benim amına.
He, paylaş da genç arkadaşlarına izlesinler. Allah.
Benim sesim niye öyle gay gibi çıkıyor?
<laughs> Öyle olduğun için olabilir mi? Ya şu Laurent midir nedir? Ben bu çocuğu atacağım squat'tan abi ya. Herif bir kere revive yapmadı Ozan ya. Furkan da ekmeğinde amına koyayım. Sote bir yer bulmuş. Patır kütür adam oluyor oradan.
Yok lan geziniyorum.
Vallahi ekmeğindesin amca. Lan neyse fareyi dağıttım. Elektrikçi şimdi kaprisli olur diye. Önce söküm videosunu izledim YouTube'dan. Hassas bir şekilde söktüm abi her şeyini. Ayırdım. Bayağı kapsamlı halletmiş bu arada. Neyse götürdüm abi. Adam ne dedi biliyorsun? 500 lira dedi. Abi dedim ben zaten söktüm amına koyayım. İki tane ayak sökeceksin, lehimleyeceksin geri. Vallahi 500 lira aldı adam.
Güncelleme yapsın geliyorum abi %20'de.
Tamam tamam. Muhabbet ediyoruz. Duydun mu sen?
Duydum duydum kankacığım.
Ben bir yandan yayını izliyorum. Yayındaki konuşmaların <laughs> bir yandan buradaki konuşmaların hangisi gerçek anlayamıyorum ama.
Evet. He biraz geç geliyor ya. 10-15 saniye fark atıyor. Amına kodum çocuğu iki tane lehim yaptı.
Neyse geliyorum.
Avradını siktim 500 lira dedi ya. Sike sike verdik amına kodum. Faresi 10 lira mı 15 lira mı ne olmuş?
Oğlum bu herif. Ya bu herif beni alacak.
Reloading now!
<laughs> Hiç görmeden uğraştık. Aa kazandık lan.
Son adamı ben aldım kanka.
Furki işte bu bak. 10'a 4 abi. 10 numara bir oran yani. Sen o öbür ellerde çok şeydin. Alışıyordun yani.
Tamam işte. En son gene birlikte oynadık düşün işte. Bir hafta bir buçuk hafta oldu herhalde.
Ben de valla 3-4 gündür oynamıyordum kanka. Hanım da şaşırdı. Onu diyor niye oynamıyorsun <laughs> diye. Sıkıntım var diye. Ben şimdi kendi canlı yayınımı hakikaten nereden görüyorum lan? Videolarınız canlı videolar. Hı, ben anlamadım. Cem de yolda geliyorum demişti. Hah, kabul edelim.
Maria Falk reporting for duty.
E
Ne oldu lan, beni attın şeyden.
atmadım atmadım. Şey yap dur. Ricky diye biri parti gönderdi. Ne oldu oğlum?
Sen oyuna mı girdin?
Yo. Tamam. Senin partindeyim. Ne yaptık abi biz ya? Sensin lider moruk. Ha, Ricky de geldi. Başlat abi.
Ne başlatayım?
TDM yine ısınalım.
Ricky kim?
İyi bir revive'cı kanka. Çocuk ekmeğinde güzel oynuyordu. Ama şimdi karakteri değiştirmiş. İçki. Güzel çocuk güzel oynuyor ya. Sen de oynamışsındır bunda muhtemelen kanka bizdeyken. Bak bu da MTAR kullanıyor. MTAR demek ki bir şey oldu. MTAR alayım ben de dur.
Merhaba yazdı sana.
Güzel oynuyordu. Yani öyle hatırlıyorum. Zaten kötü oynayan adamı eklemiyorum ki. Ha bak Iwo Jima kanka burası. Yeni harita.
Hmm.
Onun TDB'si. Ben de çok bir hakim değilim ha bu arada buna. Geçen de oynadım. Ben yine AC9'umu alayım.
Everyone, ready up.
Hakim değilim keke. Hani o yüzden.
Arkandan geliyorum. Oğlum oynadık ya lan burada.
Vallahi ben çok az oynadım abi. Bir hakim değilim dediğim gibi. Aha. Üstteler değil mi?
Aldım birini.
Diğerini de ben aldım. Öldün mü?
Yok arkadayım.
Allah kahretsin ya. Burada burada. Hah, çıkın abi, üst kat temiz. Biri var, biri var şurada. Çabuk çabuk, mal bir sniper'cı var. Vurun onu. Hı, mal tabancalı ama. Tamam, biz bunları zıplatırız ya. Ne oluyor? Burada burada. Çok canı az, çok canı az. Çabuk çabuk, arkadaşını kaldırıyor. Çabuk çabuk, sikin sikin. Helal, gel beni kaldır keke. Gel gel, kimse yok.
Sen neredesin lan?
Ben arkandayım lan.
Ha.
Aa, arkanda adam geldi, arkanda. Ah ah.
Ananı sik.
Avradını sikeyim ya. Nasıl ya? Ne taraftaydı onlar?
Yerimiz iyiydi be.
O yaşananlar şurada yaşandı kanka. Ha. Oraya doğru gidiyorum yine. Şu ipten çıkıyor. Aha burada, amına kodum. Birini aldım ama inşallah hazırda yoktur biri. Tamam. Yine burada. Birini aldım, biri daha var kanka orada. Canım. Yatıyor musun? Evet.
Ne ara iki kamera, ne iki?
<laughs> Bir tanesi oyun ekranı, bir tanesi de yayın yaptığım ekran. Nerede Furki? Gel öpeyim seni aşkım.
Bak burada kanka.
Oh oh oh. İyi geceler aşkım benim. Tatlı rüyalar. Patladık. Herifler öne geçti lan.
Aynen öyle kanka. Güzel sıkıştırdılar orada.
Ya yine oradalar ama o altlı üstlü abi, herkes burada.
Oh. Bunlar bizi ezer kanka.
Yok ya, ezemez normal şartlarda da işte. Kendimizi veremedik. Baksana abi lavuğa ne yapıyor ya bizim. Allah aşkına ya. Dışarıya bakıyor abi, sniper olmuş herif. Taşlarda geziyor kanka valla. Ya ne alaka yani, konumuz bu değil.
Bak. Nereye gideceğiz vallahi bilmiyorum. Buradan mı gideceğiz? Allah buradalar ve öldüm.
Nerede lan geliyorum.
Spotluyorum. Ben ölüyüm ama. Kimse niye gelmiyor lan buraya? Abi birini aldım da iki kişi üç kişi oradalar ya.
Ah be.
Yani burada benim oynadığım silah mantıklı bir silah. Geçen el oynadım. Çok da iyiydim. Ya muhtemelen bizim hevallerle alakalı ya bu. Ya şurada bir lavuk var. Sniper. Bak beni aldı ya adam. Ben şu ayarı ya kötü zamanda kalktım ya. Ya öf. İki adım atıp ölüyorum abi ya. Tamam, yoğunluklu adamlar şurada. Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. Allah kahretsin ya. Abi çok kötü açıkta kaldım ya Furkan orada.
Vallahi beni de orada parçaladılar kanka.
Abi herifler orada hazır sıkıştırmışız işte, orada kill alabiliriz yani bol bol. Aklını kullanmıyor kimse yani vallahi. Oha. Oha. Abi ben faremi eski ayarına getiriyorum ya.
Geliyorum dur lan bekle.
Dur şu fareyi şimdi ölüyken ayarlayacağım abi.
%60'ta hala.
Aa.
%60'ta hala.
Aa. O ne lan öyle, nasıl bir internetin var lan?
İnternet
O ben oyundan. Oyunda mıyım? O ben oyundan. Oyunda mıyım? Koptum. Koptum.
değil mi?
Oyun koptu.
Server'a giremiyorum diyor. Server'a giremiyorum diyor şu an. Allah Allah.
Ne abi?
Furkan nerede?
Abi yok.
Düştük moruk, bir şeyler oldu. Vallahi bir şeyler oldu. Neyse ben yayını şimdilik kapatacağım. Bakayım bir neymiş.